Merhaba sevgili takipçilerim. Bugünkü tarifimde baklava var. Baklava için gerekli malzemelerimiz: yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı yoğurt, bir yemek kaşığı limon, bir yemek kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı nişasta, bir adet yumurta ve bir paket karbonat, aldığı kadar un. Evet, yoğurdumuzu ilave ediyoruz tabağımıza. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı sütü, bir adet yumurta, bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı limon, bir tatlı kaşığı tuz ve şeker karışık. Bunları iyice karıştırıyoruz. Evet, bu verdiğim tarif sadece bir tepsi için. Evet. Hemen unumuzu ilave ediyoruz. Kontrollü bir şekilde unu ilave edeceğim. Yavaş yavaş, gerekirse bir daha ekleyeceğim. İçine bir yemek kaşığı nişastayı da ilave ediyoruz. Bir paket karbonatımızı ilave ediyoruz, kabartma tozunu ve iyice yoğuruyoruz. Evet, yavaş yavaş unumuzu ilave ettik. Hamurumuz kıvamını aldı. İyice yoğurduk. Ve şimdi yufkalarımızı yapacağız. Evet, bu kadar. Evet, hamurumuzu güzel yoğurduk. Şu şekilde biraz açıyorum küt yapmak için. Bu şekilde kütlerimizi ufak ufak kesiyoruz. Evet, küçük küçük açtık kütlerimizi. Şu şekilde yapıp kenara atıyoruz.
Şöyle kenara alıyoruz. Bunları hafif hafif açıp üste vereceğim. Böyle kenara alıp üste vereceğim. Bu şekilde açacağız bütün küplerimizi. Yufkalarımızı hepsini yaptık. Azar azar açtık. Unladık, üste verdik. on altı yufka burada var. on altı da burada var. Toplam otuz iki yufka. Bismillah. Başlıyoruz. Önce şuradan başlayacağım. Açacağım. Hepsini birden açıyoruz. Evet. Bir kereden açacağım yufkayı. Oldukça ince olması lazım. Özellikle kenarlarını açın. Kenarları ince olması lazım bunlarla. Evet, tekrar çeviriyoruz durmadan. Alttaki yufkalar kalın olmasın diye durmadan çevirmek lazım açarken. Gayet ince oldu. Şöyle kat kat olmuşlar. Evet, alıyoruz tepsimizin üstüne. Kenarını kesiyoruz.
Bu katı buraya yerleştiriyoruz. Bu katımızı tepsiye yerleştiriyoruz. Şu kenardakilerini ziyan etmiyoruz. Onları da aynı şekilde tepsimize yerleştiriyoruz. Bu şekilde yerleştireceğiz kenarlarına. Tabii ziyan olmasın. Katlarına fındık içi döküyoruz bu. Bolcama fındık içi dökeceğim, fıstık, ceviz içi dökeceğim pardon. Tekrar ikinci yufkamızı açıyoruz. Bu da on altı kattır. Bu da on altı kat yapıyoruz. Evet. İkide bir çeviriyoruz. Bu şekilde açarsanız beş dakikanızı almaz bir baklava yapmak. Evet, bu yufkamızı on altı katını açtık. Böyle kesiyoruz kenardan. Şunları yerleştiriyorum önceden. Evet, bunları yerleştirdikten sonra tekrar üstüne ceviz döküyoruz. Bol cevizli yapıyorum bunu. Bol cevizli güzel oluyor. Evet, en alttaki katımızı çıkarıp üstüne veriyoruz. Bu şekil yerleştiriyoruz üstteki katı. Ee, şöyle göstermek istiyorum. Katları bu şekilde ince olmuş. Kat kat olmuşlar yufkalarım. Gerçekten bu şekilde açarsanız baklava yapımınız beş dakika sürmez. Çok kolay, çok basit oluyor.
Ben kendim baklavayı basit görüyorum. Evet, şimdi kesme işlemini yapıyoruz. Ondan sonra iki su bardağı sıvı yağımızı bir hafif ısıtıyoruz. Üstüne dökeceğiz. Evet, baklavamızı dilimliyoruz. Kesiyoruz bu şekilde baklavayı. Evet, yağ biraz hafif kızarttık. iki su bardağı yağ aldık. Güzel üstüne gezdiriyoruz. iki yüz dereceli fırında pişiriyoruz baklavayı. Evet sevgili takipçilerim, dün yapmış olduğumuz baklavamızı şerbetini döktük. Dünden beri şerbetini bayağı iyi aldı. Şöyle bir tabağımızı göstermek istiyorum. Bu da benim sunum tabağım. Baklavanın katlarını göstermek istiyorum. Evet sevgili takipçilerim, bugünkü videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.